Merhaba arkadaşlar, İşin Doğrusu kanalındasınız. Bu videomuzda sizlerle beraber çamaşır makinemizin su hortumuna bu elimde görmüş olduğunuz Quick Shine isimli neydi bu? Süper güçlü, kireç önleyici süper güçlü mıknatıs.
Kireç önleyici mi?
Yok Black Series manyetik kireç önleyiciyi takacağız. Buyurun videoya geçelim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi ürün bu. Yani biz bunu nereden aldık? Hepsi burada isimli siteden aldık arkadaşlar. Fiyatı Kasım 2025 itibariyle 500 lira civarı olması lazım. Daha önceden de kullanıyorduk. Ancak onu 5 yıllık süreçte kullandık. Zaten bu ürünlerin ömrü de 5 yıl. Öyle tavsiye ediliyor. Yani 5 yıl sonra değiştirin deniyor. Biz 5 yıl sonunda onu kullanmayı bırakmıştık. Şimdi yenisini aldık. Bunu da şimdi çamaşır makinemize deneyeceğiz. Ürünün üzerinde yazdığına göre hem zaten çamaşır hem de bulaşık makinelerinde kullanılıyor arkadaşlar. Arçelik, Beko, Grundig ve Altus servislerinde yani o marka ürünlere göre üretilmiş. Çünkü yetkili servisler de bunu kullanıyor. Yanında yazdığına göre ürünün kullanım faydaları kireci zararlarından koruyarak makinenizin ömrünü uzatır, suyu iyileştirdiği için yıkama kalitesini artırır, kireç önleyiciden %100'e, deterjandan %50'ye, yumuşatıcıdan ise %80'e kadar tasarruf ettirir, rezistanslar üzerinde kireç taşı oluşturmayacağından enerji tasarrufu sağlar, en önemlisi de kimyasal kullanımı azalttığı için doğayı korur. Ayrıca arkadaşlar yine başka bir açıklamada Black Series manyetik kireç önleyiciden geçen kireç taneleri yüksek manyetik alana maruz kalarak fiziksel olarak değişikliğe uğrar. Aragonit dediğimiz yuvarlaksı yapıya dönüşen kireç taneleri borulara, makine aksamına ve birbirlerine yapışmayan suyun itme kuvvetiyle birlikte sistemi terk eder. Bunu bulaşık makinesinde güvenle kullanabilirsiniz demiş tekrardan. Rezistans önünde oluşan kireç tabakası izolasyon etkisi yapar. Bu da hem enerji tüketiminin artışa hem de cihazınızın suyu geç ısıtmasına sebep olur. Unutmayın ki 1.6 milim kalınlığında kireç tabakası %12.4 enerji kaybına neden olur. Bu arada Türk malı arkadaşlar. Şöyle ürünü alırken şuna dikkat edin. Ürünün üzerinde şöyle hologramlı bir sticker olması lazım arkadaşlar. Bu da orijinal olduğunun göstergesi. Bunu da şimdi açıyoruz. Ürünün yanında şöyle contalar çıkıyor ve gördüğünüz malzeme de bu. Yanında kullanım kılavuzu var. Okumuyorum hiç, çok uzun. Ayrıca dışarıdaki yazıların biraz detaylısını yazmışlar. Ayrıca Ankara Üniversitesi'nden de onaylıymış. Fen Kimya, Fen Fakültesi Dekanlığı Kimya Bölümünden. Arkadaşlar bizim çeşmemiz bu. Siz bu ürünü takarken şöyle bir uyarıda bulunayım. Çeşmeyi kapatacaksınız ilk önce. Çeşme sürekli açık olur. Çamaşır makinesinin çeşmesi. Şunu bir iyice kapatıyoruz. Alttaki bunu da hop.
Hortumu dik tutman lazım.
Evet. Şöyle. Şimdi contanın birini buna takıyorum. Şimdi bunun hangi renk vardı? Yeşil olan burada kalacak arkadaşlar. Gördüğünüz gibi.
Hı hı.
Önceki de yeşilmiş.
Ve onu çıkarman lazım o zaman içindekini, öyle mi?
Evet. Aynen. Şimdi buna taktım arkadaşlar şöyle. Şimdi şunu en dibe kadar ittirmem lazım. Şöyle takalım arkadaşlar bunu. Evet. Şöyle iyice sıkalım arkadaşlar bunu. Ve şimdi bunun içindekini çıkaracağız. Şu contayı çıkarmak için bunu sıyıracağım şöyle. Bunu çıkardım gördüğünüz gibi şöyle pensele çekerek. Şu içindeki yeşilliği değiştireceğim sadece. Yeşil contayı. Eskisiyle yenisinin farkı. Deformasyonu siz de görüyorsunuz. Bunu çıkarıyorum. Yenisinde bir şey yapmamıza gerek yok. Heh, tamam. Şöyle taktım arkadaşlar ve bunu yine şuna monte edeceğiz.
Dönüyor mu?
Heh.
Dönecek bir şey mi?
Yok değil. Direkt çektim geldi.
Penseyle. Yok yok, penseyle döndürecek misin dedim.
Yok yok. Oturdu direkt zaten bak. Şu en dibe doğru bastırdık arkadaşlar ve şimdi bunu takacağız. Filtremizin ucuna.
Kolaymış bu.
Evet. <clears throat> Bunu iyice sıktıralım arkadaşlar. Su kaybı olmasın. Çünkü çeşmeyi sürekli açık bırakıyoruz. Evden gidiyoruz. Kötü durumlarla karşılaşmayalım. Ve şimdi çeşmeyi açtım. Tamam, herhangi bir sızıntı yok arkadaşlar şu anda. Çeşmeyi sonuna kadar açmadım. Biraz geride bıraktım. Filtre malzememizi de takmış olduk arkadaşlar. Bizden bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. İyi seyirler. Hoşça kalın.